Evet arkadaşlar, Erzurum Karayazı'da bal alıyoruz. Arkadaşım bir tanesi ee, demiş ki bir de bal alırken görelim seni demiş. Oğul alırken alıyorsun bu arıyı demiş. Bir de demiş başlıksız yine demiş. Bal al demiş bakalım demiş. Hodri meydan demiş. Ben de hemen hodri meydan diyorum. Maşallah. İçi güzel görünüyor. Dur bakalım. Evet arkadaşlar. Çıplak yine bal nasıl alınmış görsün arkadaşımız da. Biz başkaları gibi bırakıp kaçmıyoruz <laughs> çerçeveyi. Bu arının ırkından tabii ki. Hakiki Giresun arısı sokarmış. Neyi sokuyor? Aha. Al size arı sokması. Maşallah, sübhanallah. Allah nazarlardan korusun. Neymiş? Sade oğul alırken çıplak alabilirmişim. Al sana bal. Al arı. Aha da arı sana. Aha. Aha arı. Bize hodri meydan diyorum ben. Varsa böyle bir herif yapsın bakalım. Bu çok bilenler, çok konuşanlar var ha. Atıp tutanlar internette. Yok bunun sırrı neymiş? Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Oğlum arı taşıyacaksın kapıda, arı. Sarıcalı değil. Bunda biraz az çerçevede. İki çerçevede yavrusu var, almıyoruz bunları. Bunlarda da bal var, yavru var. Bunları bırakıyoruz. Allah izin verirse gelecek aya da bunları alacağız. Tamam.